Değerli basın mensupları, Açık Öğretim Fakültesi'nin değerli yöneticileri. Bildiğiniz gibi üniversitemiz rektörü Prof. Doktor Fuat Erdal, öğrencilerimizden gelen yoğun talep üzerine 2019-2020 eğitim öğretim yılında açık öğretim, İktisat ve İşletme Fakültelerinde yaz okulu yerine 3 ders sınavı uygulaması yönünde alınan kararı yeniden değerlendirmek üzere toplanmış ve 8.7.2020 tarihinde toplanan Üniversite Yönetim Kurulu yaz okulu açıklamasına karar vermiştir. Böylelikle de daha önceden alınan kararla 22-26 Temmuz tarihlerinde yapılacak 3 ders sınavı kaldırılmıştır. Bu da tek dersi, 2 dersi veya 3 dersi kalan binlerce öğrenciyi mağdur etmiştir. Ayrıca daha geçen yıla kadar bu uygulamalar hem 3 ders hem yaz okulu uygulamaları varken bu yıl ne oldu da kaldırılmıştır? Bu bir anlamda kazanılmış özlük haklarının geri alınması olup haksız bir uygulamalıdır. Anadolu Üniversitesi'nin bu iş bilmez uygulamaları sonucunda Ağustos ayında mezun olabilecek ve gerek DGS gerek de yüksek lisans yapmak isteyen birçok arkadaşı etkileyen 3 ders sınavının kaldırılması konusunun tekrardan gözden geçirilmeli ve 3 ders sınavı tekrardan gündeme getirilmelidir. Değerli Anadolu Üniversitesi yöneticileri, bu bağlamda isteğimiz 3 ders sınavının belirtildiği tarih 22-26 Temmuz'da tekrardan yapılmasıdır. Bu konuyla ilgili olarak Mehmet Ali Sayılır arkadaşımız idari mahkemeye yürütmenin durdurmasıyla ilgili bir mahkeme açmıştır. Sayın milletvekillerimizden Sayın Yıldırım Kaya bu konuyu meclis gündemine taşımış ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bu konuyla ilgili bir önerge vermiştir. Siz değerli basın mensupları aracılığıyla <clears throat> bu hak gaspımızın tekrardan bize iade edilmesini, 3 ders sınavının tekrardan getirilmesini, ardından da yaz okulu için mezun olacak arkadaşlar olabilir. Yaz okulunda 3 ders sınavından sonra açılmasını istirham ve rica ediyoruz. Tüm öğrenci Anadolu Üniversitesi öğrencileri adına sevgi ve saygılarımla.